Medimagazin YouTube hesabından herkese merhaba. Şu anda herkes koronavirüsü konuşuyor. Biz de koronavirüsle ilgili özel bir konuyu, yani Almanya bildiğiniz gibi şu anda en başarılı ülkelerden birisi olarak görülüyor. Almanya neden başarılı? Bizler ne yapıyoruz? Türkiye olarak ne yapıyoruz? Onları konuşacağız. Tabii ki öncelikle 33 yaşında kaybettiğimiz tıbbi sekreter arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarız kayıplarımız az olur. Çünkü koronavirüste risk katsayısı olarak birinci sırada sağlık çalışanları geliyor. O yüzden o sağlık çalışanlarının çok dikkat etmesi gerekir. İtalya'daki vakaları gördük. 14'ten fazla doktor arkadaşımız hayatını kaybetti. Birçok sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Ve İtalya'da toplam vakaların %8.3'ü sağlık çalışanlarından oluşuyor. Bu yüzden biraz daha dikkat edelim. Ama dikkat edelim derken tabii ki bakanlığa da burada çok iş düşüyor. Ne işler düşüyor? Koruyucu ekipman sıkıntısı. Onlara da değineceğiz. Şimdi Almanya bildiğiniz gibi Almanya'da Angela Merkel, o da Covid testi yapmıştı. Ona enjeksiyon yapan doktorun Covid pozitif olması nedeniyle yapmıştı. Ama ilk test negatif çıkmasına rağmen hala evinde kontrol altında ve oradan yönetiyor şimdi işleri. Şimdi Almanya'da Robert Koch Enstitüsü var. 129 yıllık bir enstitü. Angela Merkel bu enstitünün ne söylüyorsa onları yapıyor. Yani stratejiyi o enstitü ayarlıyor. Bizdeki karşılığı ne? Bizde de bilim kurulu kuruldu. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu kurdu. Biz de bilim kurulunun eşliğinde yapıyoruz. Tabii ki bilim kurulunun içeriği ile ilgili, branşlarla ilgili bir takım şeyler var, eleştiriler var. Belki biraz daha genişletilmesi lazım veya bir pandemi kurulu gibi farklı bir şey olması lazım. O eleştiriler var. Ama Almanya Koch Enstitüsü'nün yaptığını, söylediğini Angela Merkel yapıyor. Bizde de bilim kurulu var. O enstitünün başkanı diyor ki henüz bu salgının başındayız. Bu hafta başında yaptığı açıklama. Henüz bu salgının başındayız. Almanya'da vakalar çok artıyor ama ölüm sayısı düşük. Demek ki bu tabii Almanya'da bir gizli de bir belge, devletin belgesi ortaya çıkmıştı bildiğiniz gibi. Oranın biraz daha iyi yönetildiğini bu koronavirüsle ilgili düşünebiliriz. Bu salgının başındayız demek. Şimdi bizde de bilim kurulu üyeleri önümüzdeki 3-4 haftaya dikkat çekiyorlar. Bir taraftan da Lancet gibi dergilerde bu koronavirüs ilk trafiğinin diyelim geçtiğini ama daha sonra daha büyük bir trafik salgınla baş başa kalabileceğimizle ilgili görüşler de var. Henüz bu salgının başındayız. Tabii ki bu salgın ne zaman bitecek, şu anda televizyonlarda muhtemelen en çok onlar tartışılıyordur. İşte Mayıs başı diyen var, Nisan'ın sonuna doğru diyenler var. Ama henüz bu salgının başındayız demek bu biraz daha uzun sürecek demektir. Şimdi Almanya 3 boyutlu strateji uyguluyor bu konuda. Birincisi Covid-19 vakaları test yoluyla hızlı bir şekilde teşhis edilip izole ediliyor. Test sayısını birazdan söyleyeceğiz. Bizdekini de söyleyeceğiz. Aradaki farkı göreceksiniz. Ve bu kişilerle temasta bulunanlar da tespit edilerek karantinaya alınıyor. Yani yoğun bir test yapılıyor. O testle ilgili kişiler ve onların temasındaki kişiler karantina altına alınıyor. İkincisi, yaşları ilerlemiş ya da kronik hastalıkları olanlar ve korunmaya muhtaç gruplar için ek koruma önlemleri alıyor. Bizde de durum şöyle oldu. Bu ek koruma önlemleri yaşlılarla ilgili alıyor dedik Almanya ama bizdekilerde de gördüğünüz gibi sokaklarda etmediğimizi bırakmadık yaşlı kişilere. Farklı şeyler yaptık. Gerçi şu anda biraz daha düzeldi. Toplumsal duyarlılık arttı. Biraz daha devletin mesela sanırım Cumhurbaşkanlığı'nın evdeki insanlarla ilgili de bir 65 yaş üstü projeler vardı. Şu anda 65 yaş üstü ile ilgili Twitter'da, sosyal medyada paylaşıp onlarla dalga geçmek yerine onlara yönelik devletin bir takım projelerinin olması lazım. Nedir? Evde bakımla ilgili veya bildiğiniz gibi yaşlı hastaların birçok kronik hastalıkları var. Onlarla ilgili evde yürütülebilecek hizmetlerin oraya götürülmesi. Öyle bir Türkiye'de bir hal aldı ki yaşlı demek koronavirüslü gibi demek. Onların evlerine bile neredeyse yaklaşmaz olduk. Bununla ilgili de biz muhtemelen Almanya'nın aldığı önlemler bunlar. Bizlerin de bu tür önlemleri ve 65 yaş üstüne, çünkü kayıplar daha çok orada yer alıyor. 65 yaş üstüne biraz daha dikkat etmemiz gerekir. Üçüncüsü, sağlık sistemini güçlendiriyor. Covid-19 konusunda test kapasitesi kadar hastanelerdeki yoğun bakım, solunum cihazlarının kapasitesi de 2 kat artırılıyor. Yani orada da özellikle ventilatörlerle ilgili sıkıntılar olmasın diye yeniden üretimlerle ilgili belki de 1-2 ay sonrasında da Almanya hazırlanıyor. Biz tabii ki Ocak başında diyelim Çin'de bu vakalar görüldüğünde Şu ana kadar Mart'ın sonuna geldik. Bu zamana kadar bir takım eksikleri tamamlamamız gerekiyordu. Ama o eksikleri özellikle yoğun bakım, ventilatörle ilgili veya koruyucu malzemelerle ilgili eksikleri son haftalara sıkıştırmış gibiyiz. Bundan bir ay öncesinden, belki de 1,5 ay öncesinden bu işlere başlamamız, bir takım üretimlere başlamamız gerekirdi. Böyle bir eksikliğimizi de tespit edelim. Şimdi Dünya Sağlık testlere bir gelelim. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı demişti ki test yapın, test yapın, test yapın. Tek önerim test yapın demişti. <clears throat> Almanya'da bunu birçok ülkeden daha önce yaygın testlere başlıyor. Gereksiz testlerle sağlık sisteminin yük altına sokmamaya da gayret ediyor. Şimdi bizim de şimdi test test dediğimiz zaman efektif olarak testin yapılması lazım. Bu konuda Sağlık Bakanlığı sürekli rehberlerini güncelliyor. O rehberlere yönelik, o rehberlerdeki kriterleri tutan kişilerin test yapılması lazım. Ama duyduğumuz kadarıyla İstanbul'da, Ankara'da özel hastanelerin kişilere, yani bunu bir para kazanma aracı olarak da görüp kişilere ücretli test yaptıkları ile ilgili birçok şey var. Ama test konusunda zayıf olduğumuz çok aşikar. Şu ana kadar bizde 33 bin test yapıldı. Almanya'nın rakamını birazdan vereceğiz. 410 bin test yapıldığına dair duyum var. Yine Güney Kore 280 bin test yapmıştı. Biz test konusunda Sayın Bakan dün açıkladığı rakamlar 5000'e yaklaşık 5000'e yakın bir test sayımız vardı. Bunun 15 bin, 20 bin olması gerekir diye düşünüyoruz. Yani test sayısının bir efektif olarak kullanılması. Çünkü Türkiye'de efektif olarak kullanma gibi de bir problem var. Ama önemli olan bir taraftan da test sayısını artırmak. Test konusunda bu konularda zayıf olduğumuz aşikar. 410 bini aşkın test yapılmış. Sağlık Bakanı, yani Almanya Sağlık Bakanı başka hiçbir ülkede bu oranda test yapılmıyordur diye de söylemiş. Şimdi Almanya'da ölüm oranları neden az? Tüm dünyada genel olarak koronavirüsle ilgili ölüm oranları 3.4. %3.4 ama Almanya'da 198 kişi hayatını kaybetti ve şu anda Almanya'nın oranı 0.4. Bizdeki oranlar biraz bizde de işte 2433 kişi Covid pozitif ve 59 kaybımız var. Bu konuda %1-2'lerdeyiz. Yani ama Almanya'nınki çok çok daha düşük.
Burada uzmanlara göre, yani bunun açıklaması Almanya'da virüs taşıyan kişilerin neredeyse tamamına yakının tespit edilmiş olması. Bizde böyle bir şu anda test 33 bin kişiye test yapmışız. 33 bin kişiyi taramışız. Ama onun dışında belki de bir o kadar yani yaptığımız test sayısı kadar da vakayı kaçırmış olabiliriz. Ama Almanya neredeyse o özellikle test yapılan kişiler, diyelim ki Angela Merkel'in doktoru Covid pozitif. O doktorun daha önceki başka temasları da falan her şeyi araştırılıyor. Onlarla ilgili de test yapılıyor. Diğer taraftan Almanya'da sağlık çalışanlarının da test sayısının yüksek olduğunu biliyoruz. Buradan yine tekrar duyuruyoruz. Şimdi sağlık çalışanları başta söyledik en yüksek riskli grupta olan kişiler ve her gün sabah kalkıp, yani kim gece nöbette değilse sabah kalkıp giderken çocuğuna bile sarılamadan giden sağlık çalışanları şu anda. Onlar gidiyorlar ama bir hani televizyonlarda izleriz ya, işte bir bomba imhacısı gibi televizyonlarda sadece izleriz. Bir şüpheli bir paket bırakıldı. Ona işte bir sürü giysileriyle beraber bir bomba imha ekibi yaklaşır. Aynen bizler de sağlık çalışanları da şu anda o pozisyonda. Onun için tamam tüm sağlık çalışanlarını test yapın demiyoruz. Ancak bir epidemi, pandemi hastanesi haline gelenlerin sağlık çalışanlarının tamamına test yapılması lazım. Çünkü Fransa'da o kadar, orada da Fransa'da, İspanya'da ve İtalya'da sağlık çalışanlarından çok ölüm oldu ve çok pozitif vaka çıktığı için neredeyse o şeyi sağlık hizmetleri sunumunu idame ettiremez hale geldiği için mutlaka sağlık çalışanlarına test yapılması lazım. Bunu özellikle vurguluyoruz. Pandemi hastanelerinde o yoğun bakımlardaki kişilerin ve teması olan kişilerin, bunun dışında enfeksiyon ünitelerinin, poliklinikte görev yapan hekimlerin, acilde görev yapan hekimlerin, bu illerin vaka sayıları bakanlıkta varsa, çünkü il il tabii ki biz açıklanmadığı için bilmiyoruz. Ama o illerdeki temas edecek sağlık çalışanlarının da tamamına test yapılması lazım ve öncelikli olması lazım diye biz buradan Medimagazin olarak duyuralım. Şimdi <clears throat> bir taraftan da hafif semptom taşıyan vakalar tespit edildiği için ya bol test yapıyorsun, hafif semptomlu vakaları da yakalıyorsun. O yüzden de ölüm oranı az. Çünkü ölüm oranının azlığını bahsediyoruz. Yine Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre Almanya'da şu ana kadar tespit edilen koronavirüs vakalarının %77'si 15-59 yaş arası. Şimdi o bir Türkiye'de de belki şöyle bir algı hatası yapıldı. Koronavirüslü yaşlılar koronavirüslü gibi görüldüğü için sadece onlardan bulaşır gibi toplumda bir algı yaratıldı. Ama gençlerin bulaştırıcılığının çok daha fazla olduğu ve gençler sokakta dolaşırken yaşların çıkmaması tabii ki onları korumaya yönelikti ama vatandaş bunu böyle algılamadı. Bu yüzden belki de bizdeki sorunlardan bir tanesi de bu. Testi çocuk, yaşlı, genç herkese yapılması gerekir. Umarız sağlık personelinde de böyle bir, yani bu iş sadece sağlık yaşlıları etkiliyor diye böyle bir şey uyanmamıştır. Yine enstitünün verilerine göre yüksek yaş grubundaki 60 yaş üstündeki kişilerin toplam vakalar içindeki oranı %20. Şimdi bir tsunami dalgası bekleniyor Almanya'da. Bu tsunami dalgası ne? Biz hala olayın ben çok ciddiyetinde olduğumuzu düşünmüyorum. Sağlık çalışanları hariç. Çünkü sağlık çalışanları bu işi iliklerine kadar yaşamaya başladılar. Yani Medimagazin'de yine yayınlamıştık. Çocuğuyla sarılamayan, evden çıkarken sarılamayan, eve geldiğinde sarılamayan, belli bir süre sonra hasta yoğunluğundan dolayı evine bile gelemeyecek olan, karantinaya alınmış olacak sağlık çalışanlarının bu işin farkındalar. Bu tsunami dalgası, şimdi burada Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine bir taraftan da o gizli belgeden dolayı da bir 3 yıl öncesinde çıkan gizli belgeden dolayı da biraz daha güvenilir gibi buluyoruz diyeyim. Bir tsunami dalgası özellikle Covid hastane personelinin hazırlıklı olmaları için hızlı eğitimler veriliyor Almanya'da. Biz 32 bin personel alacağımızı açıkladık. 32 bin personele hızlıca eğitimler verilmesi lazım. Ama hastanelerdeki eğitimler şu ana kadar sadece önce seminerler tadındaydı. Yani biz bu bir, bir buçuk aylık dönemi biraz daha gevşek geçirdik gibi geliyor. Tabii ki burada bu bilim kurulunun uyarılarının da biraz şey olması lazımdı. Daha sert olması lazımdı. Bununla ilgili de bir anekdot var. Aslında ta 10 Mart'ta biz Medimagazin olarak ilk kongreler iptal edildi diye haber yaptığımızda bazı bilim kurulu üyesi, bir tane bilim kurulu üyesi bize mesaj atmıştı. Hayır, iptal edilmedi diye. Bilim kurulunda böyle kişiler de olduğunu da buradan söyleyelim.
Şimdi doktorlar, hemşireler, diğer sağlık çalışanlarının da enfekte olması riski göz önünde bulundurularak hastane hizmetlerinin sekteye uğramaması için insan kaynağı için acil durum planlamaları da yapılıyor. Yine emekli hekimlere de, çünkü İngiltere'de, İtalya'da çağrıldı. Belki bizde gerek olmayabilir. İnşallah olmaz, umarız olmaz. Ama böyle bir en kötü senaryoya göre hazırlık yapmak lazım. Yani burada temel olan hedef devletin de sağlık çalışanlarının da en kötüyü düşünerek, çünkü vatandaşın hepsine inandıramıyorsunuz veya anlatamıyorsunuz en kötü senaryoya göre alışkın olmayı. Ama devlet kademeleri, sağlık çalışanları bu işin ciddiyetini anlatmak için, gerçi bizde de bazıları sadece kelle paçayla bu işin geçebileceğini, Türk insanına bulaşmayacağı gibi saçma sapan şeyleri söylediler. Maalesef söylediler. Allah'tan şu anda ekranda yoklar da biraz ekranlar temizlik gördü. Onlar da vardı ama bizim bu işi ciddiyetle yapmamız lazım. Çünkü biz Medimagazin olarak çıktığı günden beri, Ocak ayının başından beri bu işi takip ediyoruz. Ta Türkiye'ye gelmeden önce gerçekten o Çin'deki görüntülerin dışında yayınları görüyoruz, o akciğer filmlerini görüyoruz, tomografilerini görüyoruz. Gerçekten işin çok ciddi olması gerektiğinin belirtisiydi bunlar. Almanya hastanelerinin teknik personel ve uzmanlık kapasitesi hızla artırılıyor olsa da önümüzdeki günlerde bu çabaların yetersiz kalabileceği. Şimdi biz de bu duruma düşebiliriz. Allah korusun ama 2-3 hafta sonra muhtemelen böyle bir durum yaşayacağız gibi geliyor. Özellikle yoğun bakım doktorlarının İtalya'da olduğu gibi zorlu kararlarla yüz yüze gelebileceği. Hangi kararlarla yüz yüze gelmiş İtalya'daki doktorlar? Bu hastayı yaşatayım mı, yaşatmayayım mı diye böyle bir karara varacaklardı. Çünkü ben bu basında da gerçekten bir hekim için, sağlık çalışanı için çok zorlu bir görev. Yani hastayı yaşatıp yaşatmama, diğer acil olan hastalara veya genç olan hastalara böyle seçim kriterleri de olmuştu. Umarız, yani bu çok kötü bir durum. Allah bizi o tür durumlara düşürmesin ama eğer öyle bir şey yapılacaksa da burada Almanya onları bile ayarlamış. Tedaviye son verilmesi yönündeki kararlar kıdemli 2 yoğun bakım doktoru, bir hekim ve bir sağlık çalışanlarının birlikte alınması gereken kararlar olarak. Yani öyle bir karar alırsak bu 4 kişi alsın demiş. Belki biz bile şimdi en kötü senaryo, felaket tellalı değiliz ama en kötü senaryoya göre hazırlanmak bizim görevimiz. Onları bile eğer başımıza öyle bir şey geldiğinde onları bile Ne tür şekilde karar vereceğimizi şimdiden ayarlayalım. Çünkü ben bu 1-1,5 ayın çok dolu dolu geçirdiğimizi hem hükümet bazındaki hazırlıklar olarak hem sağlık çalışanlarındaki hazırlıklar olarak düşünmedik. Çünkü şu anda bile bir Medimagazin'e gelen en çok mesajlardan bir tanesi koruyucu malzeme eksikliği. Devlet hastanelerinden çok fazla yok ama üniversite hastanelerinden vardı. Ama dün Bakan Bey'in açıklamasında bir kamyon Cerrahpaşa'ya demişti galiba, verdik. Yani bir kamyon veriyorsanız zaten orada bir eksiklik olduğu için veriyorsunuzdur. Ve o eksiklik giderilmiştir. Yani bir eksiklik var. Biz eksiklikleri söyleyelim ki o eksiklikler de giderilsin. Çünkü hastaneler şu anda yine Medimagazin'e gelen resimler falan var. Devlet hastaneleri kendi maskelerini falan kendiler yapmaya başlamış. Sağ olsun Türk toplumu gerçekten bu konuda diğer toplumlardan çok ayrı olarak bir sürü yardım teklifleri var. Bunlarla ilgili bir sıkıntımız olacağını düşünmüyoruz ama maske yağması lazım. Yani şu anda üniversite hastanelerinde bir tanesinde, yani çok yakın bir arkadaşımız olduğu için söylüyorum. Bir tane pediatride çalışıyor. Bir tane günlük maske veriliyor. Yani maske yağması lazım gereken bu tür yerlerde. Orada da şüpheli 5 tane Covid pozitif şey, Covid pozitif değil, Covid şüphelisi kişi yatıyordu. Allah'tan negatif çıkmış ama onunla oralara maske yağması lazım. Başta N95 5 ve N95 biraz daha hayal gibi diyorlar ama onların da mutlaka yerine konulması lazım. Biz burada eksikleri söyleyeceğiz ki onlar yerine konsun ve sağlık çalışanları bu işte gerçekten stratejik personel olduğu için. Çünkü biz <laughs> 3-5 yıl önce, 10 yıl önce falan stratejik personel işimize geldiğinde stratejik, işte tam bu noktada gerçekten sağlık personelinin hepsi stratejik personeldir. Bunun stratejik personel olarak mutlaka ayarlanması lazım. Bunu tabii ki bu salgından sonra konuşacağız. Bu arada şunu da belirtelim. Bakan Bey işte ek ödemelerin tavandan %100'ü verilecek dedi. Şu anda vatandaş bazı yorumlara falan bakıyoruz. İşte paranızı da alacaksınız, kazanacaksınız, ona göre yapın. Bunlar çok şık şeyler değil. Keşke açıklanmasaydı böyle bir durum. Hiçbir hekimin, hiçbir hemşire, hiçbir hasta bakıcı şu anda gerçekten hastaneye giderken can güvenliğini düşünüyor. Oradaki hastaların canını düşünüyor. Onun dışında böyle paraydı falan. Şu şeyden kurtulalım da paralar da sizin olsun der gibi bir şeyimiz var, yapı var. Yine Almanya'yı söyledik. Hastalar arasında tercih yapmak bilimsel olarak ilgili hastanın sağlık durumunun hem de hastanın kendi tercihinin dikkate alınması gibi şeyler söylenmiş. E, Bugüne kadar sağlanan başarının bundan sonra sürdürülüp sürdürülemeyeceği, Almanya'da ölüm oranlarının artıp artmayacağı, Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya'nın bu krizden ne kadar hasarla çıkacağı önümüzdeki günlerde göreceğiz. BBC Türkçe'de de yayınlandı bu makale. Oradan da biz destek aldık. Hem kendi verilerimizle size bir Türkiye-Almanya karşılaştırmasını yapmaya çalıştık. Medimagazin'in YouTube yayınlarını bundan sonra evde yapıyoruz. Kızım Nehir de bana yardımcı oluyor bu konuda. Bundan sonra da biz de evden sizler için en doğru haberleri, doğru haberleri derken bu arada yine söyleyelim. Hekim kayıplarıyla ilgili bazen WhatsApp gruplarında aslı astarı olmayan şeyler paylaşılıyor. Dün öyle bir şey oldu. Allah'tan başhekimini aradık. Gece 12'de başhekimini aradık. Böyle bir hekim kaybımız var mı diye başhekim hemen orada telefonla yoğun bakıma sordu. Yoğun bakımda takipte bir problem yokmuş Allah'tan. Onu da öğrenmiş olduk. WhatsApp gruplarında bu tür saçma sapan haberlere de dikkat edip en azından yaygınlaştırmasına izin vermeyelim. Yarın tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.